Herkese selamlar arkadaşlar. Dün Hatsa'nın uzun vadede nasıl kazanç sağlayabileceğini göstermek için bir temel analiz yaptım. Bugün de tavan serisi devam eden bir diğer halka arzı Reeder Teknoloji'yi incelemek istiyorum. Yine dün Hatsan'da yaptığım gibi Ak Yatırım'ın dosyasına geldim. Konsorsiyum lideri olan Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın fiyat tespit raporu çok uzun ve detaylı ama Ak Yatırım'ınki daha özet mahiyetinde oluyor. Daha pratik oluyor arkadaşlar. O yüzden buradan yapmayı tercih ediyorum. Şöyle sıradan gidersek şirket hakkında verilen özet bilgiler, faaliyet konusu hakkında. Şirket 2010 yılında Select Bilgisayar adıyla kurulmuş. Akıllı telefondan nakil transferine kadar birçok işlem yapıyor. Ağırlıklı olarak elektronik ürünler ve teknoloji hizmetleri yapıyor. Teknik servis gibi, araştırma geliştirme gibi işleri de var ve buna benzer detaylı bir paragraf. Şirket faaliyetlerini güncel durumda iki ana lokasyonda sürdürmektedir. Bunlardan biri 19 Mayıs yerleşkesi. Burada tütün ambarlarını kiralamış arkadaşlar. Üretim faaliyetlerini ve satış sonrası destek hizmetlerini burada yapıyor. Diğer lokasyon İncesu yerleşkesi. Burayı da stok ve depolama alanı olarak kullanıyor ve yine bazı Ar-Ge faaliyetlerini yürütüyormuş. Operasyonel faaliyetlerine geldiğimizde yine cep telefonu, tuşlu cep telefonu, tablet, bilgisayar vesaire, ateş ölçer üretimine kadar birçok ürünü üretiyor. Cep telefonu LCD paneli, cep telefonu batarya üretimi ve benzeri Ar-Ge çalışmaları var. Satış ve tarife organizasyonu ile satış sonrası destek ve teknik servis hizmetleri de var. Yani sadece üretim yapmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda satış sonrası destek gibi, Ar-Ge gibi hizmetler de sunuyor. Ben bunu çevremden de duydum. Teknik servis yapan bir şirketmiş. Şirketin 31 Mart diyor, yani 2023'ün ilk çeyreğinde finansal tabloları uyarınca hasılatının tamamı telefon satışlarından oluşmuş ve satışların %99'u yurt içinde olmuş arkadaşlar. Ayrıca Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından 1 Şubat 2023 tarihinde hazırlanan bir üretim kapasitesi listesi var burada. Akıllı cep telefonu, tuşlu cep telefonu, tablet bilgisayar baktığım zaman üretim kapasitesini istikrarlı olarak arttırmış. Bu çok güzel bir şey. Tuşlu cep telefonunu 2023'te bitirmiş. Muhtemelen artık talep olmadığı için böyle yapmıştır. Üretim kapasitesini arttırmanın yanı sıra mesela adaptör ve akıllı televizyon üretimine 2022 yılında başlamış arkadaşlar. Temizlik robotu ve ateş ölçer üretimine 2021 yılında başlamış. Yani yeni üretimler, yeni ürünler de üretmeye başlaması güzel bir şey. Kendini büyüten, kendini geliştiren bir şirket olması çok önemli.
Özellikle de teknoloji gibi hızlı büyüyen, hızlı gelişen bir sektörde yeni yatırımlar yapıp kendini geliştirmemesi çok büyük bir problem olurdu. Özet finansallara geldiğimiz zaman hasılatını istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde arttırmış. 2020'de 239 milyon, 2021'de 451 milyon, 2022'de 943 milyon lira. 2022'nin ilk çeyreğinde 248 milyonken 2023'ün ilk çeyreğinde 379 milyon olmuş. Brüt kar da aynı şekilde artmış. Brüt kar marjı artmış. Esas faaliyet karı çok önemsediğim bir oran çünkü daha sürdürülebilirdir. Asıl işinden kazandığı parayı ifade ettiği için, karı ifade ettiği için daha sürdürülebilir, daha önemlidir. Bunu da arttırmış. Sadece 2022'nin birinci çeyreğinde 135 milyonken 2023'ün ilk çeyreğinde 113 milyona düşmüş. Bunun yanı sıra net karda da benzer bir durum var. 2020'den 2021'e, 2021'den 2022'ye güzelce arttırmış. Ortalama üçer kat arttırmış. Ancak 2022'nin birinci çeyreğinde 124 milyonken 2023'ün birinci çeyreğinde 130 milyon. Yani kayda değer bir yükseliş yok. Yeni yatırımlar yaptığı sürece benim gözümde bu gibi geri çekilmeler geçici oluyor arkadaşlar. Halka arz gelirlerinin kullanım yerlerine baktığımız zaman da yine aynı şekilde işletme sermayesinin güçlendirilmesi, tesis, makine ve cihaz yatırımları ile kapasite artışı, cep telefonu LCD paneli üretim tesisi yatırımı, cep telefonu batarya üretim tesisi yatırımı, Ar-Ge ve Ürge çalışmaları, girişim teknoloji yatırımları. Yani yeni yatırımlar yaptığı sürece kapasite artırımı gibi, Ar-Ge ve Ürge çalışması gibi çalışmalarda devam ettiği sürece benim için her zaman gözde bir şirket olur arkadaşlar. Velev ki bazı dönemlerde karı düşmüş olsa bile ben bunun geçici olduğunu düşünürüm. Özellikle de teknoloji sektöründe kendini geliştirmemesi, yeni yatırımlar yapmaması çok büyük bir problem olurdu. Ama ben burada bu problemi görmüyorum. Hem yeni yatırımlarla hem yeni üretimlerle gayet iyi bir şirket olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz, fikir alışverişinde bulunursak çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve borsa hakkında daha fazla içerikte bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.